Tamam.
Ama mikrofonsuz burada ses güzel çıkmaz.
Hocam.
Şimdi nasıl basma şey.
Niye? Hadi şimdi çekelim. Olmadı. Sırt çıktı.
Dalış sonrası.
Görüş çok düşük. 35-40 santim ancak görüş var. Gölün dibi çamur. Çok yoğun bir çamur tabakası var. Maksimum derinliği de 11 metre civarında gördük. Ciddi bir akıntı var gölün dibinde. Soğuk su <laughs> 4 derece.
Koruyucu elbiselerinize rağmen üşüdüğünüzü hissediyoruz bize.
Yani.
Titrediğinizi görüyoruz. Özellikle arkadaşınız bayağı bir titreme var.
Çift kat elbise giydik ama gene de su çok soğuk. 4 derece bayağı ciddi bir sıcaklık. Hatta göl yüzeyinde de hala yüzen buzul parçaları var. Ama yine de keyifli bir dalıştı. Bu irtifada böyle bir dalış yapmak her dalgıça nasip olmuyor. Hoş bir şey. Zevk aldım. Çok güzeldi.
Üşümüş gibi bir haliniz var.
Biraz üşüdük.
Nasıl?
Tabii ki soğuk.
Değdi mi?
Yaklaşık 25 dakikalık bir dalış yaptık. Ama üşüdük. Tablolara uyduk. Bir problem çıkmayacak herhalde.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Hakan, şu an 3000 rakımlı tepede çay içiyoruz. Sen de gel.
Muhafazası. Muhafazası farklı.
O kameranın muhafazası mı? Kamera
Gene söyler yalanı. Endom derede buldum, endom derede buldum. Endim derede buldum, endim derede buldum.
Atımın nallarını, atımın nallarını.